Akıl zeka tevziatında kime iltimas etti?
Kayserililere.
Aferin! Kalın kafan aldı mı şimdilik?
Aldı efendim.
Öyleyse söyle o aşçı başına tez cihetinden bastırmalı bir yumurta sürsün hoca, hadi bakayım.
Emredersiniz beyefendi, emredersiniz, emredersiniz.
Alo? Mahmut, evden baban arıyor.
Ey, susun, susun da bizim babalık kirlenmesin gürültüye.
Yoksa tahsisat kesildi demektir.
Aman Allah muhafaza! Alo, sevgili babacığım, esenlikler.
Bu, o da ne bok yemek ulan! Daha ilk kalemde bozma asabatımı!
Esenlik, esenlik babacığım, selam demek. İstanbul ağzı.
Başlatma İstanbul'un ağzının davanına, başlatma eşşoğlusu!
Aman bey!
Eşşoğlusu değil de ne halt! Sen yedi göbek damla su katılmadı Kayserili ol, İstanbul'un zeppa ağzını kovulan, başlatma İstanbul'a!
Peki babacığım, haklısınız babacığım. Kayserili evelallah. Moruk bozuk çalıyor. Ha, şey ne mi yapıyordum? İşçi şey yani şey içmek iç, içmek değil babacığım yani içki üzerine bir ders çalışıyordum da.
Aferin benim oğlum! Lan, çalış! Okumak, yükselip şöyle daha bir zengin olmanın kapısıdır ha!
Peder zokayı yuttu.
Oo.
Elbet babacığım, sabahlara kadar evirip çevirip okuyorum.
Ders kitaplarını mektep edip parasıyla şarap aldığını söylesene.
Sus be! Ya o dalgamı taşlama!
Bir de ben duyayım Mahmud'umun sesini.
Batladın lan hatun! O mübarek çeneni zırt pırt her bir lafa sokmazsan ne demezsin, al!
Alo? Benim ben! Biricik anneciğin! Ay, nasılsın ciğerparem?
Anacığım, parasızlıktan ölmek üzereyim. Babamdan gizli imdat göndermezsen cenazeme çiçek yollama.
Ana, ağzında yel alsın oğlum, tutudu, o nasıl laf?
Ne dedi köpeğoğlusu?
Şey, şey, şey dedi, şey, çok çalışıyormuş da, çalışmaktan öleceğim dedi.
Hmm, çalışırken vefat eden ahirete şehit gider.
Peki, anladım. Cevat yarın İstanbul'a inecek, onunla yollarım.
Ne istiyor?
Şey, fanila istedi yavrucağım.
Ha.
Üç bin mi dedin?
Ne? Üç bin fanilayla ticarete mi başlıyor bizim oğlan ne? <laughs> Vay it kuyruğu!
Ne fanilası be anne? Sadaka mı yolluyorsun? Fanila değil, para istiyorum, para! Üç bin liradan aşağı olursa öldüm demektir.
Peki, anladım, o kadar yollayacağım, he, o.
Evet, üç bin.
Yaşa be anne! Bir tanesin sen! Metele kurşun atarken hafif bir üç bin papel apartmış vaziyetteyim.
Yaşa! Komşuna düşer, bize de düşer!
Hey!
Hadi bakalım, ya ya ya! Şa şa şa! Kayserili Kayserili çok yaşa!
Hop, durun, durun, durun çocuklar!
Ya ya ya!
Aklıma bir şey geldi. Bu üç bin papele karşılık Cemal Bey'den borç istiyorum.
Yaşa abicim, aslan Muhammed abi, gidelim hadi gidelim, çabuk olun çocuklar! Buyurun bakalım ha! Gelin bakalım çocuklar, geldik, aslan abim,
Hop, nereye, nereye?
Ne oluyor be?
bir tanecik abim!
Para isteyeceksen yok.
Aa, bu yaşta bu zeka, bu çocuk bu kafayla çok yaşamaz.
Vallahi vermem.
Borç vereceksin oğlum, ihanet değil.
Yemen miyim kardeşim?
Ya bir beş yüzlük vereceksin o kadar ya. Yarın üç binlik yolda.
Verirsem namussuzum.
Bırak, bırak şu Karadeniz dramını.
Ay, namussuzum vermem.
Milyoner halandan utan ya.
Aa. Trabzon'a gideceğim be, yol parasını size kaptırıp da yüzerek mi gideyim oraya?
Aa, bırakın şu çocuğun yakasını!
Ya o halası Trabzon'un en zengin kadını. Hadi uzatma uçlan papelleri.
Ne sandınız ya? Trabzon halamdan sorulur.
Aa, hadi, hadi, hadi.
Hadi!
Ee, al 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 ama bir daha da bir kuruş vermem ha!
Aha!
Tamam, hadi toparlan, sen de davetlisin.
Gelemem, yarın imtihana gireceğim, siz gidin hadi.
Ha, sen bilirsin.
Bana bak! Pavyonda programım var ama gelemiyorum diye orada kızlarla fingirdeştiğini duyarsam biliyorsun.
Senin üzerine gül koklar mıyım şekerim? Hanımlar kalsın, beyler ilk hedefimiz Karadeniz Rüstem'in meyhanesi. Hadi!
Hadi eyvallah!
Tak tak tak.